Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ali İmran suresi 127. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlel mele'u min kavmi firavune etezeru Musa ve kavmehu liyufsidu fil ard ve yezereke ve alihetek. Kâle senukattilu ebnâehum ve nestahyi nisâehum ve inna fevkahum kahirun. Evet, bu 127. ayette Firavun kavminin ileri gelenleri dediler ki, seni ve ilahlarını terk etsinler de yeryüzünde fesat çıkarsınlar diye mi Musa'yı ve kavmini serbest bırakacaksın? Firavun da dedi ki, onların oğullarını öldüreceğiz, kızlarını sağ bırakacağız ve onlar üzerinde kahredici bir üstünlüğe sahibiz. Maalesef ifsat ediciler, bunu Cenab-ı Hak başka yerde de ifade ettiği gibi, ifsat ediciler kendilerini hep ıslah edici olarak nitelendirir. Şu kahredici duruma hakikaten bakınız ki, Firavun kendi döneminde kızları bırakıyor, oğlanları öldürüyor. Cehalet döneminde ise, Efendimiz'den önceki o cahiliye döneminde ise bu sefer de oğlanları bırakıyor, kızları diri diri gömüyorlar. Yani demek ki bu da Firavun adetindendir. Yani insanları ve insanlığı katledenler için kız olmuş, erkek olmuş fark etmez. Aslında onlar insanlığın düşmanıdırlar. İnsan olmanın bir derece düşmanıdırlar. Demek ki kendilerine hakikaten bu manada insanlık ağır geldi ki, insanlık kendilerinin taşıyabileceği bir şey değil. Onun için aslında onların önce insanlıktan istifa etmeleri, kendilerini ıslah edici değil de bu manada insan bile kategorisi içerisinde değerlendirmemeli, ondan sonra konuşmalıdır. Ayet-i kerimenin genel olarak tahliline bakacak olursak, buradaki fesat ifadesi Kur'an-ı Kerim'de altı manada tefsir edilir. Masiyet, isyan ve itaatsizlik, her biriyle ilgili birkaç ayet var. Helak manasına, yağmur ve bitki ekin kıtlığı, öldürmek, bizatihi fesadın kendisi yani yıkmak, tahrip etmek manasına, sihir, büyü, sihirbaz, büyücü gibi onun üzerindeki manalara fesat ifadesi gelmektedir. Yani aslında bir şeyin aslını bozmak, aslını değiştirmek, aslından başka surete döndürmek gibi manalara gelmiş oluyor. Yine fevka ifadesi, üstünlük ifade eden üstün gibi tahtenin zıddı olan fevka ifadesi ise bu da 9 şekilde tefsir edilir. Fevk kelimesi daha büyük manasında kullanılır. Yani bir üstü. Yine fevk ifadesi eftal, daha üstün, kıymetli gibi mana. Yine menzil ve Allah'a yakınlık gibi üstünlük manasında. Yine daha çok, daha fazla manasında. Ala, üzerinde, üstünde manasında.
zafer manasında, başlarının üstüne ve üzerine manasına, yine Ahzab günü doğu tarafından, vadinin yukarı kısmından gelenler kastedilmektedir fevka ifadesiyle. Bir diğer manada sultan, saltanat, kudret, kahır, kahredicilik gibi manalara gelmiş olur fevka ifadesi. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir mananın gelmiş olduğu birçok farklı değişik manaları var. Biz burada böylece o kelimeleri aslında anlarsak mana daha iyi anlaşılmış olur. Yine burada daha önce de geçtiği gibi mele ifadesi, yani o toplumun ileri gelenleri, danışmanları, bunun içerisine zengin diyebilirsin, kavmin önderleri gibi manalara gelir ki Kur'an'ın tam 30 yerinde değişik cümleler içerisinde geçmektedir. Özetleyecek olursak, ülke ve kavmin ileri gelenleri, aristokratlar, danışma kurulu, söz bilir bir topluluk, ülkede cereyan eden önemli meseleleri görüşen vazifeli bir kurul, bir amaç için bir araya gelenler, sağlıklı bir görüş ortaya koyabilen bir cemaat, huy ve karakter, açgözlülük, doymazlık, zan, bir araya gelip toplanmak gibi manalara gelmiş olur mele ifadesi. Yani genel olaraktan demek ki bir topluluk manasını da mele ifade etmiş oluyor. Evet, onlar öyle diyor. Firavun, biz onların daima üstünde eziciler, yani kahirun olacağız. Ki zulüm erbabı, çünkü Hazreti Adem'den beri iki kısım insanlar gelmektedirler. Bir kısmı bir kanalı peygamberler tutar iken diğer kanalı ise böyle ceberut ve zalimler tutmaktadırlar. Peygamberler muhabbet ve sevgi ile, Yaradan ile irtibat kurmayı hedef alırken diğer taraftan Firavun gibi zalimler ise zorbalığı, öldürmeyi, tehdidi devamlı esas alıp ona göre toplumu kendilerince güya biçimlendirmeye çalışmaktadırlar maal esef. Evet, yine ayette geçen alihetek ifadesi bu Allah ile beraber aynı kökten geliyor. Yani aslı ilahun şeklinde olduğu ifade ediyor. Baştaki hemze kaldırılmış, başına elif lam getirilmiş, yüce yaratıcının adına tahsis edilmiştir bu ifade. Yani onun adıyla anılan birini biliyor musun şeklinde kullanılmış olmaktadır. Bu alihetek ifadesi Kur'an-ı Kerim'in birkaç başka yerlerinde de bu mana geçmiş olmaktadır. Evet, demek ki orada onların yapmış oldukları zulümlerden dolayı, yapmış oldukları yanlışlıklardan dolayı o mümin olan Musa ve taraftarlarına zulümleri esas almış oluyorlar.
Şimdi burada Musa ve kavmi insanları senin aleyhine geçiriyorlar. Sana muhalif olmaya çağırıyorlar. Onları bu şekilde yeryüzünde fesat çıkartmaya mı terk edeceksin? Bunun üzerine Firavun'un ilahları ifadesi burada geçen onun mabutlarını ifade ediyor. Denildiğine göre yıldızlara tapıyordu. Yine denildiğine göre kavmi için putlar yaptırmış ve bunlarla kendisine yaklaşılması için onlara tapmalarını emretmişti. Yani kendisine direktmen gelmiyor, gelmesi için o putları yapmış olduğu putlara ibadet etme. Ki Mekke döneminde de müşrikler öyle demişti ya, aslında biz bu putlara tapmıyoruz ki, bunlar bizi liyukarribuna ilallah, bunlar bizi Allah'a yaklaştırıyor. Yaklaştırıcı bir sebep olarak mazeretlerini öyle dile getiriyorlardı. Firavun da aynı yöntemi uygulamış. Yani direktmen zaten sen varsın, direktmen kendine çeksene. Hayır, öyle yapmıyor. O yaptırmış olduğu putlar ile, tabii burada da ayrı bir gurur var. Yani siz bana doğrudan ulaşamazsınız. Siz kimsiniz, ben kimim? Hatta birinde öyle diyor. Ben olmazsam, yani beni nasıl ilah kabul etmezsiniz? Ben olmazsam sizi kim yedirecek, kim içirecek, kim barındıracak? Onun için en rabbukumul ala, ben sizin en büyük Rabbinizim diyerekten onları kale bile almıyor. Bundan dolayı ben sizin en yüce Rabbinizim Naziyat 24'te demişti. Yine bu ayetin Firavun dedi, onların oğullarını öldüreceğiz, kadınlarını hayatta bırakacağız. Daha önce ifade edildiği gibi onların erkek çocuklarını öldüreceğiz. Kız çocuklarını sağ bırakacağız. Ta ki bizim onlar üzerindeki kahır ve galebemizin devam ettiği bilinsin. Hani kadınlar, kızlar zayıf olduğu içindir ki güçlü olanları kahredeceğiz, ortadan kaldıracağız ki direktmen diğerleri otomatikmen bize itaat etsinler. Musa'nın müneccim ve kahinlerin haber verdikleri saltanatımıza son verecek çocuk olduğu tevehhüm edilmesin diye ifade ediyor. Ve biz onlar üzerinde kahredici bir üstünlüğe sahibiz. Yani biz onlara galibiz. Onlar ise bizim elimiz altında mahkumdurlar diyerekten kendi hakimiyetlerini, üstünlüklerini bu şekilde ifade etmeye çalışıyorlar. Evet, onlar aslında acziyetlerinin bir göstergesi olaraktan, acziyetlerini göstermiş olaraktan bu şekilde ifade etmiş olmaktadırlar. Evet, bu ayet-i kerimeyi ifade ettikten sonra bu ayetin gramer olarak tahliline bakacak olursak, min kavmi ifadesi car ve mecrur olmuş olup meleiden hal olmak üzere ona müteallıktır. Ve yezereke ifadesi muzari ve mensuptur. Aynı zamanda yufsidu'ya matuftur.
Ve fevkahum zarf, bu da aynı zamanda inne'nin ikinci haberine de müteallıktır. Ve inna kahirun cümlesi ise bu da nestahyi cümlesine matuf olmuş olmaktadır. Yani ne yapıyoruz? Kızları bırakıp hayat verip onları öldürmeyip erkekleri öldürmek suretiyle onların üzerinde bir kahır, bir güç ve kuvvet sürdürdüğünü de ifade etmiş oluyor Firavun. Firavunların aslında genel karakteri böyledir. Yani Mısır'da olsun, yani insanlık tarihinde, Dakyanus'ta olsun vesaire, Buhtun Nasır'da olsun zulmedenler devamlı. Yani kendi hakimiyetlerini, acziyetlerini göstermemek için kahredici, öldürücü, ortadan kaldırıcı, imha edici. Yani bir anlaşma yoluna, konuşma yoluna, iletişim yoluna gitmemiş, sürekli o yolu tıkamışlardır. Evet, 128'de kâle Musa li kavmi ista'inu billah vasbiru. İşte peygamberlerin mesleği bu. Onlar sürekli sabrı, çünkü ellerinde bir hakikat var. İnnel arda lillahi yurithuha men yeşâ min ibadi vel akibetü lil muttakin. İşte esas olan budur. Akibettir. Yani Cenab-ı Hakk'ın da kainatta koymuş olduğu esas şey netice, akibet elbette ki müttakilerin olmuş olmasıdır. Cenab-ı Hak aslında bu akibete göre hükmediyor. Cenab-ı Hakk'ın kainattaki hakimiyeti akibet itibarıyladır. Çünkü önemli odur. Tabiri caizse teşbih hata olmasın. Ringe iki tane rakip çıkar. Evet, aradaki roundlarda farklılıklar olabilir. O puan alır, öbürü puan alır vesaire vesaire. Diyelim ki 12 round varsa önemli olan son round. Son rounddur. Son andaki pes etmedir. Tabiri caizse son yumruktur vesaire. Önemli olan o sondaki üstünlüktür. Musa kavmine dedi ki Allah'ın yardımını ve lütfunu isteyin ve sabır gösterin. Şüphesiz ki yeryüzü Allah'ındır. Kullarından dilediğini ona mirasçı kılar. Sonunda kurtuluş müttakilerindir. Galibiyet, hakimiyet, netice, üstünlük, başarı elbette ki Allah'tan korkanlar ve ona istinad edenlerindir. Evet, Musa öyle diyor. Kavmi Firavun'un sözlerini duyduğunda rahatsızlık duyunca Hz. Musa bu sefer onları teskin ederekten Allah'tan yardım dilemelerini, sabretmelerini, Allah'ın kendilerini mirasçı kılacağını ki aynen öyle de oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Firavun'un o kadar sarayları, köşkleri sahip olduğu şeyler. Onun komutanlarının, askerlerinin vesairenin, saray görevlilerinin sahip oldukları her şey tamamen. Ve böylece Hz. Musa ve ona inanmış olan insanlar onların mallarına mirasçı kılıyor ve böylece Allah hakikati böylece söylemiş. Musa da o hakikati elinde tutmuş oluyor. Evet, bu bir teselli de olabilir.
Böylece Allah'tan yardım isteme emrini açıklama da olabilir. Sebat göstermelerini telkindir. Çünkü önemli olan galip. Onu onlara vaat ediyor. Vaat ediyor. Firavun'un kavminin de helak olup onların diyarına kendilerinin varis olacakları vaadini de onlara hatırlatmış oluyor. Ve bunun gerçekten tahakkuk edip vuku bulacağını da bizzat Hz. Musa onlara, o kendisine iman eden kişilere bildirmiş oluyor. Evet, bu ayetin genel tahliline bakacak olursak orada sabrediyor. Burada Allah diye isbiru ve sabiru ve rabitu diye sürekli buradaki tasbiru da şu ayette olduğu gibi Kur'an'da 5 yerde tekrarlanmıştır. Yani sabredin. Yani çünkü men sabere zafere. Yani sabreden zafere ulaşmış olur, elde etmiş olur. Böylece onlara da o sabrı vaat ediyor. Bu her zaman da öyle olmuş. Nitekim Karun'un durumunda da, Karun'da da şımardı. O da Firavun gibi en rabbukumul ala dedi. Ben sizin en büyük, o da innema utituhu ala ilmin dedi. Yani bütün bunlar bana ilmimden dolayı verilmiştir ki kendisi fakirdi, hiçbir şey yoktu. Birçok insan imreniyordu Karun'un haline. Aa, keşke biz de bunun gibi olsaydık. Ama bir ertesi gün Cenab-ı Hak ve hasafna ve bidarihi, biz onu ve onun yurdunu yerin dibine batırdık diye batırdıktan sonra biz de onun gibi olsaydık diyenler ahvah edip Allah Allah biz meğer helak olmayı istemişiz dediler. Onun için burada Karun gibilerin, Firavun gibilerin burada önemli olan ne gibi bir akibete düçar olduklarıdır. Hz. Adem'den beri peygamberlerin ise ne gibi bir galebe, üstünlük ve galibiyet içerisinde oldukları apaşikar bir şekilde görülmektedir. Bu vel akibetülül müttakin ifadesini Bediüzzaman Hazretleri Lemalar adlı eserinin 71. sayfasında şöyle diyor. Ehl-i dalalet, sapık olan insanlar hakikaten zayıf bir kuvvet ile pek kuvvetli ehl-i hakka bazen galip oluyor. Bazen, sürekli değil. Fakat ehl-i hakkın öyle muhkem, aynen Musa gibi, öyle sağlam, güvenilir, çökmez bir kalası var ki onda tahassun ettikleri, sığındıkları, o kaleye girdikleri vakit o müthiş düşmanlar yanaşamazlar. Bir halt edemezler. Eğer muvakkat bir zarar verseler vel akibetül müttakin. Yani o zarar muvakkat bir zarar, geçici bir zarar. Önemli olan neticedir. Sırrıyla ebedi bir sevap ve menfaatla o zarar telafi edilir. O kalay metin, o hısn hasin, o sağlam kale ise Şeriat-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam ve sünnet-i Ahmediye'dir aleyhissalatü vesselam.
Çok ibretli Bediüzzaman Hazretleri burada bu Lemalar adlı eserinde sual ve cevap zımnında o güne arkadaşlarla buraları da ifade ettik, tezekkür, tefekkür ettik. Hakikaten onların ehl-i dalaletin durumu geçicidir galibiyeti. Bu dördüncü sualde de bunun soru ve cevabı var. İnşallah bakınız. Burada ayetteki ifade ettiği gibi el hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Bu bir kaide, esas bir kaide. Hak yücedir, ona üstün gelinmez. Hak üstündür, ona galebe edilmez, üstün gelinmez. Çünkü ehli hakkın mağlubiyeti asla kuvvetsizlikten, hakikatsızlıktan gelmediği gibi ve ehli dalaletin de galibiyeti üstünlükten gelmediği ve o geçicidir. Önemli olan akıbettir. Önemli olan üstünlüktür. O üstünlüğün sürekli olarak sürdürülmüş olmasıdır. Zaten devamlı mesela ehli hak galip gelmiş olsaydı imtihan sırrı ortadan kalkardı. İmtihan sırrı adeta mecburi bir iman gibi insanın iradesini devre dışı bırakmış olurdu. Onun için Cenab-ı Hak bu iradeden dolayı böyle bir imtihana insanları tabi tutmuş oluyor. Şimdi tabii ki olaylar hep Mısır'da cereyan ediyor. Mesela Musa kavmine Allah'tan yardım dileyin şeklinde Firavun o yere hakimdi, o Mısır'a hakimdi. O gerçekten aşırı gidenlerdi ki bununla alakalı Mısır'da olan bu olayı A'raf suresinin dışında Yunus, Taha, Yusuf suresinde de orada da bunları belirtmiş oluyor. Oraya da burada atıf yapmak için bu notu da almış oldum. Evet, demek ki o yine ayette coğrafi olarak o cihette arz ifadesi, yer, belde, demin söylediğim gibi Mısır gibi ifade, coğrafya yeryüzünü tanımlamaya yarayan bir ilimdir. Coğrafi bazı durumda arz, yeryüzü. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de değişik konularda, şekillerde 461 defa zikredilmiştir. İşte coğrafyacılara güzel bir şey. Yani Kur'an-ı Kerim coğrafi olaraktan o farklı yerleri ve şekilleri, arz olsun, yeryüzü gibi olsun, 461 kere zikrediyor. Yine akarsu anlamına gelen nehir, nehir tekil ve çoğulu da o çoğul olarak 54 defa geçmiş oluyor. Yine dağ, cebel, tekil ve çoğul olarak 39. Deniz, bahir kelimesi de aynı şekilde 40 ayrı ayette zikredilmiş olmaktadır. İşte bu kadar geniş bir alanı kaplayan Kur'an coğrafyasını bütünüyle ele almak ancak ayrı bir araştırmanın hakikaten konusu olsa gerek. Böylece bu geniş coğrafyadan ancak fiziki coğrafyayı da ilgilendiren jeolojik, ekolojik bu manadaki örneklemeler ile de iklim ve beşeri coğrafyanın müphemlerine, kapalı durumlarına misaller verilmiş olmaktadır.
Evet, yani coğrafi olaraktan Kur'an bu manada çeşitli hususiyetlere de böylece dikkat çekmiş oluyor. Burada Kur'an'ın demin de bir nebze ifade ettiğim gibi sabrediyor. Bir emrediyor. Vasbiru, sabrediniz. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de işte çıkartmış olduğum bu birçok ayetlerde de Efendimiz'e de hakikaten ister Musa olsun ister Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani o kadar öldürmeye kadar varıncaya kadar ki zulümler hakikaten kolay değil. Ki sahabi sabredemiyor, dayanamıyor. Ya Resulallah, hani Allah'ın vaadi, hani vaadi? Yani o derece artık tahammül edilemeyecek bir hal almış oluyor. Ama Kur'an devamlı onları şimdi sen güzelce sabret. Ya Rabbinin rızasına ermek için sabret. Sonra iman edenlerden, birbirlerine sabrı tavsiye edenlerden ve birbirlerine acımayı öğütleyenlerden olmaktır. İşte bunlar sağdakilerdir. Hakkı ve hakikati tutan kimselerdir. Yani sürekli bir şekilde Kur'an-ı Kerim ehli imana sabrı tavsiye etmiş oluyor. Arz kelimesi de Kur'an-ı Kerim'de 7 şekilde tefsir edilmektedir. Cennet arzı, Şam'daki arzı mukaddes, Medine arzı toprakları ki her biriyle ilgili birkaç ayet var. Mekke arzı ve toprakları, Mısır arzı ve toprakları, Müslümanların toprakları, yeryüzünün tümü gibi manalarda böylece 20'ye yakın ayet-i kerimede arz bu manalara da gelmiş olmaktadır. Elmalı'da da bu Elmalı tefsirinde de ifade edilmiş olmaktadır bu 28. ayeti kerimede. Gramer olarak tahliline bakacak olursak yurisuha cümlesi celaleden haldir. Men mef'ulun bihtir, ikinci mef'ulun bihtir. Min ibadi car ve mecrur olmuş olup menden hal olmak üzere ona müteallıktır. Vel akibeti lil muttakin cümlesi ise müstenife dediğimiz başlangıç cümlesini oluşturmuş olmaktadır. Evet, son olarak 29. ayet-i kerimede ise kalu uzina min kabl en te'tiyena ve min ba'di ma ci'tena kâle asa rabbukum en yuhlike aduvvekum ve yestahlifakum fil ard feyanzura keyfe ta'melun. Evet, bu 129'da da kavmi de dediler ki sen bize gelmeden önce de eziyet gördün. Sen geldikten sonra da Musa dedi ki umulur ki Rabbiniz düşmanlarınızı helak edip de sizi yeryüzünde halife kılacaktır. Yani bir önceki ayette varis kıldığı gibi sizi yeryüzünde halife kılacaktır seçkinler. Ve sizin nasıl işler yaptığınıza Allah elbette ki bakacaktır.
Evet, demek ki onlar öncesinde de çekiyor fakat sonrasında da çektiler de ama sabretmeleri neticesinde Cenab-ı Hak onları hem varis kıldı hem hakim kılmış oldu. Burada Yahudilerin imanın zayıflığı diye bir konu almışım. Onunla ilgili ayet-i kerimelerde de hakikaten o konuda zaten imanları zayıf olmasa sürekli bir fesat içerisine girmezler. Bir karışıklık içerisine girmezler. Talut zamanında da vesairede de bütün bu ayetlerde de onların imanlarının bu cihette zaaf içerisinde olduğunu Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizlere bildirmektedir en baştan Cuma suresine kadarki ayetlerde. Yani güçlü bir imana sahip olmuş olsalar aslında peygamberini de öyle bir zorluk içerisinde bırakmamış olacaklardı. Ama imandaki zafiyet onları böyle bir zorluk içerisine de itmiş oluyor. Yani bir şey değişmedi bu manada. Böylece kinaye yollu Hazreti Musa bunu söylüyor, size halife kılacak. Onlar da bununla tatmin olmayınca bu sefer o kinayeden anlamayınca açıktan açığa ifade etmiş oluyor. Yani ola ki demesi bizzat o günkü muhataplarının mı yoksa onların evlatlarının mı bu müjdeye mazhar olacaklarını tam bilmemesinden de olabilir. Nitekim rivayete göre Mısır, Hazreti Davud döneminde İsrailoğullarının mesela olmuş idi. Böylece sizin nasıl yaptığınıza bakacaktır derken Allah size bu imkanı verecek. Ta ki şükür ve küfran, taat ve isyandan ne yaptığınızı görsün. Sizden meydana gelen fiillere göre yaptıklarınızın karşılığını ona göre, o sabrınıza, tevekkülünüze, teslimiyetinize göre yaptıklarınızın karşılığını size de vermiş olsun. Evet, bu ayetin de gramer olarak tahliline bakacak olursak, en te'tiyena ifadesi mastardır, muzafun ileyhtir. Aynı şekilde maci'tena. Li'en ma, en te'tiyena. Ayet-i kerimede yine en te'tiyena ve min ba'di ma ci'tena gibi ifadelerle bu da ma, buradaki ma masdariyedir. Buradaki ma masdariye olmuş oluyor. Mastarı ifade etmiş oluyor. Ve asa nakısadır. Nakıs fiillerden umulur ki. Vel mastar en yuhlike mastar ve onun haberi. Talemune cümlesi mef'ulün bih olmuş oluyor. Yani ilim cihetiyle böylece istifham manasını tazammun etmiş olaraktan ona taalluk ederekten mef'ulü bih manasına da gelmiş olmaktadır. Evet, böylece demek ki Hazreti Musa'nın Firavun ile mücadelesi ve neticede kendisine inananlar arasında geçen bu hali böylece bu 127 ile 129. ayetler arasında sizlere arz etmiş olduk. Elbette en doğrusunu bilen Allah'tır. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.